Merhaba arkadaşlar. Matematikten hiç anlamayanlar grubuna siz de hoş geldiniz. Ben de ilk defa başlıyorum matematik çalışmaya. Gerçekten o kadar zor ki benim için yani. Daha önce hiç çalışmadığım için matematiğe. Bir oturuyorum başına. Kaç saat geçiyor yani on soruyu çözene kadar canım çıkıyor. Onu da çözümlerine baka baka yapıyorum zaten. Neyse bunu da çözelim bakalım hadi. İnşallah çözebilirim tek seferde. Zaten daha önce o kadar çok sildim ki. Şimdi işlem önceliğinde önce çarpma, sonra bölme, toplama ve çıkarma diye sırasıyla gidiyoruz. Ama tabii önce üslü ifadeler varsa onları açmamız gerekiyormuş. Açalım. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Az önce ben iki, dört, altı diye buldum. O yüzden çok büyük sıkıntı yaşadım. <laughs> Cevaba ulaşamadım bir türlü. Eksi artı eksi çarptığımız zaman eksi sekiz burası. Sonra burası eksi üç çarpı eksi üç eksi eksi artı ediyor dokuz. Evet. Hmm, şunlara geçeceğim. Bunu bölelim şimdi. yirmi beşi beşe böldüğümüzde beş eder. Eksi ile artı yine eksi oluyor bölmede. Şimdi şurayı komple bir yazalım. Eksi sekiz eksi artı dokuz çarpı eksi dört ve artı eksi beş. Şu karmaşıklığı gidererek yazalım şimdi de. Eksi sekiz eksi artı eksi ediyor. Eksi dokuz çarpı eksi dört ve eksi beş. Burada önce çarpmayı yapalım. Eksi sekiz artı otuz altı eksi beş. Eksi sekiz eksi beş eksi on üç yapıyor. Artı otuz altı eksi on üç yirmi üç yapıyor. Oh be. Bu şekilde. Yani ne kadar oldu bilmiyorum ama bu da benim çektiğim ilk matematik videosu olsun. <laughs>